Bizim ağaç. Selam söyledi sana çok.
Alamam seni. Babam içeride.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yeğenim. Aha, bir çık oradan ya. Vallahi bak bu kardeşler var ya sensiz perişan oldu.
Uzaklaşmak mı çözüm? Benim çözümüm yok. Kendi içimde oldum gördüm. Sonum yok, başım yok. Uzaklaşmak mı çözüm? En büyük suçum sensin, sana olan inancım. Adadığım hayatım, fedakarlıklarım. Unutmak istediğim onca şey teselli ettim duygularım. Kalbim alır başını gider, çaresiz kalırım.
Sen aradığın hatırayı bulabildin mi?
Uzaklaşmak mı çözüm?
Bodrum Masalı yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.